Ne yapacağım abi? Ne yapacağım? Bana yetiyor da sana niye yetmiyor abi?
Sen bir yerden destek mi alıyorsun?
Makarna veriyorlar, makarna.
Vallahi oy verilmez, billahi oy verilmez abi ya.
Şefaatinden vazgeçtim. Mezarımdan taş çalma.
Ben 13 yaşımdan beri inşaata girdim. Ben şu an 20 lira fazla para alabilmek için sigortasız işte çalışıyorum.
Benim ailem geçindiremiyor bana. Bana iş bul, ben çalışayım abi. Hadi gidelim bana sigortalı iş bul bir tane.
Bir ayakkabı olmuş 200 lira. İsterse gelsin beni tutuklansın. İnşallah en kısa zamanda çıkar kurtulursun oradan. Türkiye'ye senin gibi bir insan.
Konuşma lan.
Hayır, hayır.
Cumhurbaşkanı Erdoğan.
İnşallah enflasyonu da en kısa sürede kontrol altına alarak milletimizin refah seviyesini daha da yukarılara taşıyacağız.
Gerginlik.
Ne düşünüyorsunuz abi siz bu konuda?
Zamana bakar. Bakalım. Bekleyeceğiz.
Zamanla olur diyorsunuz.
Bekleyeceğiz. İnancım var mı? Benim inancım her zaman var ya. Sıkıntı yok Allah'a şükür.
Peki şu an ekonominin gidişatından memnun musunuz?
Ekonominin gidişatı tabii bazı sıkıntılar var. Var.
Peki ne abi bunun sebebi?
Allah razı olsun.
Onu yukarılara sormak lazım hocam ya.
Kime?
Yukarılara sormak lazım.
Soralım abi. Siz...
Soralım abi. Niye burada insanlara soruyorsunuz? Gidip onlara sorsanıza.
Ben vatandaşların görüşünü alıyorum.
Vatandaşı boş versen. Vatandaşı ne?
<laughs> Vatandaşı boş ver canım. Vatandaşın ne önemi var? Boş ver ya, yukarıdakine sor. Vatandaş önemsiz.
Onlara nasıl soracak?
Bize nasıl soruyoruz, onlara nasıl soracak?
Soracak?
Bize nasıl sorabilir miyim abi?
Erdoğan diyor ki enflasyon diyor değil mi? Ben 2800 lira çalışıyorum. Döndürüyorum ben sürekli. Döndürüyorum kendimi. Ben evleneceğim, evlenemiyorum ya. Sen diyorsun ki onlara nasıl sorsun bu adam? Nasıl soracak abi?
Bana mikrofonu nasıl tutuyor?
Adam, abi sorduğu an
ona da gidip ona aynısını tutacak.
Aynen, ben zaten sokağa her çıktığımda Erdoğan'ı görüyorum. Diyorum ki aldım mikrofon, hadi bakalım ekonomi niye böyle?
Açıyorlar ya Erdoğan'la.
Sebep?
Nasıl sebep? Erdoğan'la avukatları açıyor.
Bilmiyorum abi.
4-5 tane davam var şu an devam eden, evet doğru.
Yani Allah için abi ya.
Bilmiyorum abi. Benim haberim yok.
Sorabilir miyim abi sizce ben? Yanına yaklaşabilir miyim ki?
Yaklaşan yaklaşıyor.
İşte yaklaşabilen yaklaşabiliyor.
Yani.
Maalesef biz yaklaşamıyoruz.
Orasını bilemem. Orası senin sorun yok.
Doğru. Öyle.
Şunu soracağım son olarak. Olası bir seçimde oyunuzun rengi ne olur abi?
Abi şey yok.
Belli.
Söyledim, konuştum da.
Orası AKP.
AK Parti'ye veririm diyor. Abi söylerken çekiniyorsunuz neden?
Yo çekinmiyorum, nereye çekiyorum? AKP diyorum, daha ne diyeyim ben?
Ne bileyim öyle geliyor.
Hiç çekinmiyorum ben hiç. Allah'a şükür.
Peki
benim yerim belli yani. Gidip CHP'ye mi oy vereceğim? Kime vereceğim?
Verebilirsin.
Kime vereceğim?
Yok abi, bir sürü parti var.
Hangisine vereceğim? Hangisine vermeliyim? Mesela verecek bir tane parti var mı?
AK Parti haricinde oy verecek parti yok diyor.
Var mı? Sen söyle. Bence yok. Sence var mı?
Tartışılır.
Tartışılır. Bence hiç tartışılmaz. Tartışılır, ben bir şeyini görmüyorum.
Niye bu kadar kesin ve net karar verebiliyorsunuz?
Benim gözümde yoktur, benim gözümde var.
Benim gözümde yok.
Benim gözümde yoktur. O senin, o onun düşüncesi, ona karışamayız. Herkesin düşüncesi, kendi özgürlüğü var yani.
yani
Ben sadece nedenlerini araştırıyorum. Neden abi AK Parti'den başka parti göremiyorsunuz?
Var mı memlekete hizmet eden bir adam daha?
Ya ben soru soruyorum abi. Neden?
Tamam, ben de sana soruyorum. Var mı ondan başka iş yapacak? Bir tane adam yapmış adam var mı?
Ben de şöyle bir şey diyeceğim sana. Bu adamlar 20 senedir idare ediyor.
Ecevit'i gördük, Demirel'i gördük, Erbakan'ı gördük, rahmetli Türkeş'i gördük, Özal'ı gördük. 20 seneye değil de 10 seneye yakın hiçbiri kalabildi mi? Yok. Bunlar 20 sene kaldı. Mesela ne düşünüyorsun? Bir 20 sene daha, sonra bir 20 sene daha.
İş yapsalardı kalırdı. Herkes
Bunlar çok mu iyi iş yaptı?
bence yapıyor. Sen göremiyorsun, o da senin sorunun. Benim sorunum değil.
Peki arkadaşım sana şöyle bir şey soracağım. Kusura bakma bak, tartışmıyoruz. Sohbet ediyoruz. Şimdi sen bir tane ev almaya kalktın. Ev almaya kalktın.
Aldım ben evimi Allah'a şükür. Bir tane daha eve ihtiyacım yok bak.
Misal veriyorum. Misal, sen evin değeri 500 bin lira. Sen gittin 2 milyon liraya aldın. Hanımın sana ya sen ne güzel yatırım yaptın, 500 bin liralık evi 2 milyona aldın mı der. Yoksa sen de enayi adamsın mı der. Kusura bakma.
Şimdi tamam.
Örnek veriyorum.
Sen 500 bin liralık eve 2 milyon veriyorsan ben geri zekalısın.
Evet. Heh.
Ben değilim de kusura bakma.
Aa, evet şimdi eğer ki mesela ben bir köprü diyelim ki yaptıracağım. Bu ben yapınca sallıyorum tamam 1 milyon tutacak ama ben bunu X'e yaptırıp 3 milyon veriyorum. Ne diyorsun lan sen geri zekalı falan, hemen özür dile.
Veren kimse yani. Ha?
Veren kimse. Ha, ben de
Şimdi ben bugün araba pazarındayım. Adam tutmuş Doğan L.
ya boş ver araba pazarını.
Bir dakika abi, bir dakika. Bir dakika.
Ben bu misali niye verdim sana?
Doğan L'ye adam 40 milyar çekiyor. Ben de tam onu anlatıyorum işte.
Ben bu misali niye verdim sana?
Bir dakika abi. Bir dakika abi.
Bir şeyler yapıldı da kaça yapıldı? Onu bir düşünmek lazım.
Ne yapıldı abi?
Abi 5 tane müteahhitin çevresinde dönmüyor mu bütün ihaleler?
Ben bilemem hocam.
Niye başkaları giremiyor?
Ben bilemem hocam. Sen de git gir. Elin ayağın tutan var mı?
Ya girebiliyor musun? Girebiliyor musun? Hadi git de gir.
Sen de git gir. Evet bence de kesinlikle
Niye giremiyorum?
Siz girebiliyor musunuz abi ihalelere?
mantıklı.
Abi
Ben müteahhit değilim abi.
Devlet ihalelerine.
Abi yok.
Adam müteahhit.
Ben müteahhit değilim. Ha?
bak ben sana bir şey söyleyeceğim.
<laughs> Ya sanki girse alabilecek ihaleyi.
Kimse müteahhit karışma abi bak. İnsanlar şimdi bırak evi, evine ekmek ayak durumda değiller ya.
Yok yok ben şey diyorum hani bu adamlar yaptı diğerleri yapmadı diyorlar ya.
Yani şimdi evi bırak şimdi evi bırak.
Ülke ne halde, işsizlik ne halde, pahalılık ne halde onları da bir düşünmek lazım.
Geliyor mu?
Yapıldı da kaça yapıldı? 3 liralık iş neden 30 liraya yapıldı? Onu diyorum ben.
Bilmiyorum hocam. Onu gidip onlara soracaksın.
Ama işte bilmiyorum de.
30 liraya mı yapıldı? Belki de bedava yapıldı.
Hayır.
Ne biliyorsun abi?
Abi ülkenin... Sen marketlerdeki fiyatların farkında değil misin?
Marketin oranın ne alakası var?
Nerenin? Sen markete gittiğinde cebinden para çıkmıyor mu?
Markette yapılanların ne alakası var?
Ben sana diyorum
Belki de köprü bedavaya yapıldı. Nereden biliyorsunuz ki? Ne raporları mı var? Ne rapor? Devlet raporları, resmi veri mi? Yo. Belki de 1 liraya yapıldı.
ki pahalılığın sebebi oralardan geliyor diyorum.
He. Pahalının sebebi oradan gelmiyor.
Oralardan geliyor.
Bir saniye.
Pahalının sebebi oradan gelmiyor.
Pahalılığın sebebi nedir abi tam olarak?
Adam bugün ya bir dakika abi.
Nedir tam olarak?
Adam Doğan L satacak, dolar kaç para diyor. Lan Doğan L Türkiye'de üretilen bir arabaydı 30 sene önce. Dolar
Ay anasını satayım. Ay anasını satayım. Olaya bak sen. Ekonomiye yeni bir bakış. Para değerine yeni bir konu, yeni bir alan açıldı şu an.
Ne alakası var bu arabanın? O kişinin kendinden. Biz insanlar hep kendi kendimize yapıyoruz. Hep kendi kendimize. O onu tutup geçireceğim diyor. Öbürü de onu tutacağım geçireceğim diyor.
Sana saygı duyuyorum ama şöyle bir şey var. Bu ülke ne biliyor musun? Faiz lobisi altında. Faiz lobisi altında yaşayan bir ülkeyiz, tamam mı? Baştan aşağı her şey faiz, tamam mı? Hiçbir şekilde faizsiz bir şey yok bu ülkede. Hiçbir şekilde bak. Yani sen bugün bakkala git bir peynir al ya, bir kutu peynir al. 40 lira diyor peynir ya. E sen günlük 100 liraya çalışıyorsun. E hadi gel açıkla abi. Sen günlük kazancının %40'ını zaten bir peynire veriyorsun. Evet. Onun dışında hadi evde yağ bitti diyelim. Ya ben Bak ben
Verecekler sana peyniri. Git kardeşim 500 bin lira, günlük 500 bin lira çalışan da var. Günlük 1 milyara çalışan da var.
Doğru abi.
Peynir de alınmasın. Peynir yemeyin. O zaman. Yani bakalım artık yakında ekmeğe gelen zamlarla beraber ekmek yemeyin falan da şey, sağlıksız zaten canım beyaz ekmek, peynir yemeyin falan.
Ama bak ülkenin geneli asgari ücret. Bir dakika.
Günlük kim bin lira çalışıyor?
Ülkenin geneli asgari ücret Allah için kim bin lira çalışıyor abi Allah için
ya. Kim çalışıyor ya?
Var.
Nerede var abi günlük 1000 lira?
Varsa ben çalışırım ya.
Kafanı yorma.
Nerede var ya?
Var hocam.
1000 liraya da çalışır, günlük 10 bine de çalışır.
He o ayrı.
Abi.
Peynir ekmek fakir itemiydi eskiden. Şu an peynir zengin item işte. Geçen de Ahmet abi de herhalde onunla ilgili bir tweet atmış. Yani eski Türk filmlerine bakın. Fakirler ne yer? Peynir, zeytin, ekmek, rakı. Rakı mı fakir? <laughs> Ne? Fakir rakı. Rakı. Peynir. Allah Allah. <laughs> Ulan zaten canım nasıl peynir Allah. Arkadaşlar yayın bu kadardı. <laughs> Görüşürüz.
Çalışanlar var.
Adamları çalışıyor. Sen kaç para alıyorsun abi? Kaç?
Ben mi? 200 lira alıyorum. 200 lira alıyorum.
Ne yapabiliyorsun abi 200 lira? Ne yapıyorsun?
Allah'a şükür yetiyor bana abi. Yetiyor bana. Daha ne yapacağım ya? Dünyayı mı satın alacağım? Ne yapacağım ben? Ne yapacağım abi? Ne yapacağım? Ya nasıl düşüneceğiz şimdi? Ne yapacağım abi?
Abi bak ben inşaat ustasıyım.
Bana yetiyor da sana niye yetmiyor abi? Neyi bırak ya?
Sen kendin
Hayat pahalılığının sebebi ne
Seni mi düşüneyim ben? Kendimi
Ya nasıl öyle bir devam var ya? Herkes düşünüyor.
Allah Allah.
Düşünmen lazım.
Ya Adamın düşüncesi bu.
Ben geniş düşünüyorum zaten.
Ben seni niye düşüneyim ki? Kendimi düşüneceğim diyor. Okey. Okey, tamam. Gerçeklik payına kadar şimdiki filmlerde de fakirler gayet zengin. Neyse çay içerim. Nasıl yani? Ya oğlum orta direkt Şaban'da bile yani adam orada işte şeye peynire zeytine falan ekmek banıp <laughs> İşte simiti böyle yarım yarım falan yiyor. Yine de bunları yiyebiliyor. Rakı falan içiyor ya, anladın mı? Ki üzerine gelen vergi oranını gördüğünde hak vereceksin. Hani filmde öyle göstermişlerlik bir şey değil. Bir örnekti sadece.
Zaten. Ben 4 kişilik bir aileyi besliyorum bak, 4 kişilik bir aile.
200 lira alıyorsun. Hayır sen meslek sahibisin değil mi?
Evet abi.
Meslek sahibi olmayan adam.
Sen bir yerden destek mi alıyorsun?
Siz bir yerden destek mi alıyorsunuz?
Ben hiçbir şey ben memnun değilim. Sen destek mi alıyorsun?
O senin sorunun. Benim sorunum değil ki. Ben memnunum.
Sen o zaman destek alıyorsun arkadaşım. Öyle olur mu?
abla.
Ha, o zaman
Devlet bana aylık 20 milyar para yatırıyor.
Abi o zaman
Makarna veriyorlar, makarna.
Devlet aylık bana 20 milyar para yatırıyor.
Abi Senin tuzun kuru o zaman.
Evet.
Tamam mı?
Siz değiştirin.
Değiştirin. Bak toplum ne hale geldi. Biraz uyanın, uyanın artık.
Ya adamın umurunda değil ki.
Siz de şükredin.
Şükredin abi. Peynir 50 lira. Haydi şükür. Oley arkadaşlar arkadaşlar peynir 50 lira. Allah'ım şükür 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 şükür. Ya Rabbi çok teşekkür ederiz. İşte o işte ne örnek verdik başka? Rakı olmuş 250 lira. Oley be. Ulan 300 ol, 400 500 olsun anasını satayım. Oley. Yaşasın. Arabayı kimse alamıyor. En kötü araba 40 bin lira mı olmuş? Oley be. Aa, oh oh. Süper şükür. Biraz daha şükrederim. O götümüzde don var. Allah'ım teşekkür ederim. Bu havanın da soğuduğu bu günlerde götümde bir adet don olduğu için şükretmem gerekiyor. 40 bin işte en kötü 40 bin hurdaya. <laughs> Hurda alırsın.
Tek tek karışmayın, karışmayın.
Bak bak. Şimdi adam asgari ücreti çalışıyor, tamam mı? Öyle bak sen asgari çalışıyor bak. Bir kira şu an 1000 lira para, tamam 1000 lira. Nasıl geçinecek bu adam? Nasıl geçinecek abi, nasıl geçinecek? Söyle bana nasıl geçinecek? 1000 lira bak, bir kira 1000 lira. Asgari. Ben hadi ben meslek sahibiyim. Sen mesleği olmayan bir insan.
Her şey dört dört diye bir şey yok abi. Her şey dört dört olacak diye bir şey yok.
Vallahi oy verilmez. Billahi oy verilmez abi ya. Vallahi.
Abi niye konuşuyoruz ki?
Abi, Abla sizin görüşlerinizi alalım.
He işte.
Demek ki
Abi bağırma lütfen.
Abi zaten bu son senesi. Bu son senesi bitti. Kesinlikle bitti bak. Onu sana söyleyeyim. Bitti yani.
Değil mi?
Komple bitti.
Bir saniye. Abi bir saniye ablayla bir konuşalım. Abla siz nasıl görüyorsunuz ekonominin gidişatını? Ekonominin gidişatını nasıl görüyorsunuz?
Berbat. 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 Bir salatalığı 8 liraya 9 liraya alıyorsun arkadaşım. Bu nasıl bir ekonomi? Bu nasıl bir enflasyon yok?
Ama işte halinden çok memnun olan vatandaşlarımız var.
Kim? Ben memnun değilim. Ama destek
Oğlum geçen Niğdeli bir esnaf ile konuştum. Bir iki gün oldu işte. Ağlıyor lan esnaf. Yani şaka değil, hani ağlıyor derken mecazi olarak kullanmıyorum. Bayağı ağlıyor yani. Hani satışlar çok azalmış. Şey diyor yani. Ben diyor bu ürünü diyor geçen ay 40 liraya satıyordum. Yani bak geldi ürün. Karımı ekledim. Vergisi eklendi. 40 liraya satıyordum. Bu ay bana 40 liraya geliyor diyor. Nasıl satacağım ben bunu diyor.
Yani bu bir tane de değil. Hani Allah yardımcıları olsun. Zaten vatandaşın halini görüyoruz, yaşıyoruz ya.
Alıyorsa onu bilemem. Destek alıyordur. Kime sorarsan sor 2000 lirayla geçinemiyor.
Ya araba dedikleri de yani Tofaş Mofaş 90 2000 model arabalar arkadaşlar. Allah Allah muhafaza, bir kaza yapsan ikiye katlanırsın abi, spatulayla kaldırırlar ya. Araba dediği de sanki millet son model BMW'lere, Audi'lere biniyor anasını satayım. Ona da sinir oluyorum yani. Teneke oğlum 2090 model 2000 model arabalar binsen içine Allah mı yürüyen tabut <laughs> gerçekten. Allah'ım bak 86 model Golf 40 kağıt diyor adam ya. Allah muhafaza bir yere vursan, bir kaza maza yapsan katlanacaksın ikiye, kağıt helva gibi büküleceksin. Tövbe estağfurullah. Holy Siron demiş ki o yüzden tek çare Sarıgül. Bildiğin Alican, toplumun belirli bir kısmının mazoşizm konusunda ciddi bir psikolojik yardıma ihtiyacı var. Bir aç kapa şart demiş. Uber geldi demiş. Eyvallah. Diğer linklere birazdan tekrardan bakacağım, döneceğim abi videodan sonra. 2005 Renault aldım 52 bin lira. Bugün noterdeydim. Daha ucuza yok demiş. Hayırlı olsun abi. Ben diyorum ya, ben şaka yapıyorum. Ben geçen gün baktım araba fiyatlarına, kapattım. Param olsa da almam yani. Bu ne lan böyle? Ya rezillik. Araba 450 bin lira, 220 bin lira araba, 230 bin lira vergi. Get şey 300 bin lira vergi yani. Git oğlum, alınır mı yani o arabaya? Deli olmak lazım lan. Çıldırmış olmak lazım yani. Gerçekten yani hadi diyelim paran var bak. Paran olmasını geçtim. Diyelim parayı bir şekilde buldun, alacaksın. Yani adamın içi yanar ya. Kredi çekeceksin işte memur kardeşim, işçi kardeşim. 20-25 yaşında bir araba alacaksın. 5 sene kredisini ödeyeceksin yani. Anca öyle. 2007 Punto aldı peder, 82K verdi. Bir de üstüne motoru GG oldu. 12K'da girdi götümüze. 92K 2007 Punto için <laughs> amık demiş.
Vazgeçtim, mezarımdan taş çalma.
<clears throat>
Bu kadar.
Nasıl abi?
Şefaatinden vazgeçtim, mezarımdan taş çalma. Bu kadar. Bu kadar.
Peki abi. Niye öyle dediniz abi?
Öyle. Anladın mı?
Abi bak 200 liraya çalışıyorsun değil mi? Belki sigortan var. Belki senin sigortan var, belki yok. Ama ben inşaat ustasıyım. Ben 13 yaşımdan beri inşaata girdim. Eskiden evet 200 lira aldığın zaman çok güzel bir paraydı. Her şeyi yapabiliyordun. Ben şu an 20 lira fazla para alabilmek için sigortasız işte çalışıyorum. Evet, sigortasız çalışıyorum. Ha sigortasız
Alo polis, maliye, devlet.
<clears throat>
Çalışsam ne olacak? Adam sigorta yaşını yapmış 65. 65 yaş yaşar mıyım, yaşar mıyım, yaşamaz mıyım bilmem. 65'ten sonra da emekli olsan ne, olmasan ne? Vallahi evet.
Sigorta sadece 65 için mi geçerli? Nasıl evet? Nasıl evet ya?
Abi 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 şu anda evet.
Ya senin şu anda kolun bacağın kırılsa en kötü ameliyat kaç para abim?
Ya 5 lira, 10 lira, 20 lira, 50 lira.
En kötü bir ameliyat kaç para? 10 lira.
Ha.
Sen çıkartıp şu anda sigortası çalışıyorum diyorsun. 10 lirayı verebilecek durumun var mı?
Yok.
Niye yok abi?
Niye?
Niye 10 lira verebilecek durumu yok?
İşte yok diyorum.
Demek ki parası var adamın, sigortası çalışıyor.
Hayır.
Bak.
İşte
Demek ki parası var adamın ki sigortasız çalışıyor. Yani bu adamın normal maaşıyla geçinemeyip risk alıp sigortasız çalışıp sırf daha fazla para alabilmek adına sigortasız çalışması daha fazla parası olduğu anlamına gelir. Peki. Okey. Garip bir mantık.
hayır, 20 lira fazla para
Kendini
Multi aksiyon arıyor
alabilmek için sigorta
bilen bir insan
yani.
çalışıyorum.
Aksiyon
sigortası çalışmaz.
Neden 5000 lira verebilecek durumu yok bu arkadaşın hastaneye?
bağımlısı.
Bunu soralım abi.
Neden yok?
Abi sigortası çalışıyorsa demek ki ya parası vardır adam, ya parası vardır adamın sigorta.
Ha. Ben
Nasıl ne alakası var abi?
ya ben
Ya aklı yokturdur.
Sigortalı iş bulamıyorsun sen bu adam abi.
Her taraf sigortalı işçi arıyor, her taraf.
yok, iş var.
Nerede var abi, bana bir tane bulsana, ben
Hayır, anlamadın.
Git abi iş kura.
Bir dakika.
üniversite öğrencisiyim ben. Param yok
Git işkura diyor. <laughs>
benim cebimde. Bana bir tane bul da ben çalışayım. Ben üç kardeşim. Üçümüz de ayrı yerde üniversite okuyoruz. Benim ailem geçindiremiyor bana. Bana iş bul. Ben çalışayım abi. Hadi gidelim, bana sigortalı iş bul bir tane.
Git iş kura kaydın ol yavrum. Bana ne soruyorsun? Ben iş kurmayayım.
Ya diyorum ki 20 lira fazla para alabilmek için sigortasız çalışıyorum.
Var ya, bu ülkede kalkınmaz.
Abi 200 lirayı aldım. Eve gidiyorum, ekmek 2 lira. Evde annem var, babam var, 2 tane kardeşim var. Bunlar çalışmıyor. Hepsine ben bakıyorum. Kirada değilim çok şükür. Kirada olsam
İşkura bir süre başvurmazsan işsizlikten düşüyorsun zaten. Ne, bir aya mı düşürüldü en son? 3 aya? 3 ayda bir aya mı ne düşürüldü? Ya düzenli aralıklarla işkura gidip aga SA, AS ben işsizim bir ay değil mi? Ben işsizim demezsen işsiz sayılmıyorsun. İşkura gitmen lazım. Bira mı?
aylık 1200-1300 lira kira öderim.
<laughs>
Ya bir ayakkabı olmuş 200 lira. En kötüsü 100 lira.
Ben 50 liraya alıyorum, bilmiyorum.
Ya sen 50 lira nereden alıyorsun?
Heh, ben 50 liraya alıyorum abi.
Bırak ya, bırak ya.
Daha orada ayakkabıcı var, yürü.
Vallahi billahi. Ya vallahi billahi.
En
50 liraya ayakkabı alıyorum. Tamamen kanser hücresi artığından yapılma. %100 dayanıklı. Ayaklarınızı eritmeye başlıyor giydiğinizin 14. gününde. 14 gün ile 28 gün arasında kanser hücreleri bacağınıza bulaşıyor ve kangren oluyorsunuz. Ve böylece bacaklarınızı kesiyorlar kangrenden ötürü ve artık ayakkabı ihtiyacınız kalmıyor. Teşekkürler AKP.
Yıldan yıla elbise alıyoruz ya.
Bunlar gidiyor hep lükse
Yani yani
50 lira ayakkabı nerede ya oğlum, benim ağzımı açtırmayın ya.
her şeyi yemiyoruz.
yorgana göre konuştuk kardeşim.
Canımız bir muz çeker.
Hadi buldum bir şekilde, aldın 50 lira ayakkabıyı da giyeceğim bir hafta yani, patlayacak, şey yapacak. Boş yapma da videoyu oynat. Gel kanka şöyle. Hop oynattım.
Pazara gideriz 15 lira.
Ben söylüyorum zaten.
Alamıyoruz ya.
Bizleri yönetenlere senin bir mesajın var mı? Genç bir vatandaş olarak.
Abi yönetmesinler. Vallahi billahi yönetmesinler ya. Adam gider 80 bin lira maaş alır. Ben gelir asgari ücrete çalışırım. Adamlar asgari ücrete ev geçindiriyor ya. Böyle bir dava var mı? Böyle bir saçmalık var mı? Yapmayın abi. Oy vermiyoruz, adam gene alıyor bizden. Yani bu yayınlanır mı yayınlanmaz mı bilmem. İsterse gelsin beni tutuklansın. Ne dayı?
Teşekkür ederim.
Zoruna mı gitti dayı?
Yok.
Zoruna mı gitti? Buradan da Demirtaş'a sesleniyorum.
Tamam, bitirelim.
İnşallah en kısa zamanda çıkar kurtulursun oradan. Türkiye'ye senin gibi bir insan.
Eğer o orospu çocuğu buraya gelirse konuşma lan.
Hayır, hayır.
Konuşma. Konuş lan benimle.
İnsan gibi konuşma lan.
Kardeş sen git.
Düzgün konuş lan.
Sen git, sen git. Sen git, sen git.
Frey Demirtaş. Özgürlük Demirtaş.
Sen git, sen git.
İnsan düşüncesini konuşalım, tamam mı?
İnsan seni indir lan.
İndir bakayım mı?
Abi lütfen, lütfen. Hadi gidelim.
Öyle adama.
Görmeme gerek var mı? Gerek var mı?
Bak ben görüyorum, Türk'ü Toroslardanım, sen yanlış yapıyorsun şu anda.
Gerek var mı?
Adamlar seçilmiş mecliste.
O zaman
Abi.
Anladın mı?
terörist adam niye mecliste Cumhurbaşkanı adayı oluyor?
Niye hapiste o zaman?
Niye Cumhurbaşkanı yapıyor?
Niye hapiste o zaman?
Abi.
Madem terörist niye hapiste?
Konu nereden nereye geldi ya? Ay. <laughs> Tartışmanın bir anda 180 dönüşü.
Apo'nun yapamadığını Tayyip Erdoğan yaptı.
Sen bir git abi, hadi. Sen git.
Apo'nun yapamadığını Erdoğan yaptı.
Ya bırakın Allah aşkına size şu kadar aklınızda hala devlet işine karışacağım diye uğraşıyorsunuz ya.
Sen şöyle git abi, sen şöyle git.
Bırakın kardeşim.
Merak etme sen. Ülkeyi böldü. Anladın mı?
Ülke zaten bölüktü.
Evet, konuşmayacaksın o zaman.
Ülke zaten bölüktü.
O zaman konuşmayacaksın.
Ülke zaten
Ülke bölündü bir anda.
Provokatörlük yapmayacaksın abi. Bak provokatörlük yapmayacaksın.
Abi.
kim yapıyor lan profesörlüğü?
Kimseye saldırmayacaksın. Lan diye konuşma.
Kim yapıyor?
Abi niye saldırdın?
Bak lan diye konuşma.
Niye sen burada terörist savunuyorsun kardeşim ha?
Kim övüyor abi?
Ne?
Bu arkadaş ne dedi?
Kimse terörist övmüyor.
Burada Sayın Demirtaş'a sesleniyorum dedi. Bak ne dedi?
Ha, terörist değil. Adam seçilmiş mecliste.
Kardeşim. Abi abi.
Teröristtir. Terörist teröristtir.
Adam mecliste.
Sen gel, sen gel, sen gel, sen gel. Sen
Bir saniye dursanıza geliyorum.
Geldim. Kapı sesi duydum da yanlış duymuşum.
Ya Kürt olman.
Hayır hayır.
Senin gibiler yüzünden tamam mı?
Kürt olman önemli değil.
Abi gider misin?
Sen Demirtaş'ı savunursan.
Nasıl? Nasıl?
Esas bölücüler senin gibi düşünenler biliyor musun?
Gel gidelim gel. Gel abi gel.
Kardeş bunlarla ne muhatap oluyorsun ki? He? Bunlarla niye böyle muhatap oluyorsun ki?
Teşekkür Abi lütfen. Abi şöyle gidin aşağı doğru ya.
Tamam. Kimin ne olduğunu iyi biliyoruz abi.
Of. Nerede abi?
Bir saat konuştu, ben onu kıracak bir şey yapmadım, bir şey söylemedim yani. Herkes, millet ne gitti. Ben dedim herkes özgür dedi.
Cumhurbaşkanı onda mektup aldı getirdi bana oy verin dedi ya. Hepiniz biliyorsunuz 99 seçimlerde ya.
Ya Cumhurbaşkanı demiyor mu?
Abi cahil, cahil.
Gittiler onun kardeşine mektup getirip okuttular.
Cahil düz kafası var.
Televizyon çıkarttılar.
Bir saat
Pezevenk sen kime terörist diyorsun yani?
Tamam abi hiç ortalığı germeyelim. Sağ olun.
Gel sen de bizle yürü de şey olmaz.
Yok abi ne olacak, gelsin kralı gelsin, ben buradayım.
Herkes
Yok yok
Bir canım var yani.
Yani AKP'li olmayan herkes terörist bu ülkede.
gönderdim.
IŞİD'çileri destekliyorlar, El-Kaide'yi destekliyorlar yani. Bütün silahlar oraya gidiyor yani. Onu hiç söylemiyorlar.